Sizlerle gelir tablosu ve bilançodan bahsedeceğim. Tek düzen hesap planımızdan bahsetmiş olacağım. Ee, genel bir giriş yapmış olacağız. Bir dahaki derste e, yüz kasadan başlayacağız. E, sözel kısım biliyorsunuz ki son zamanlarda çok daha fazla geliyor. Onun için sözel kısımla ilgili sonlarda unutmamak adına, çünkü başta anlattığımızda biliyorsunuz unutuyoruz bunu. Unutmamak adına sonlarda e, tekrardan bir e, şey sözel ders yapacağım. Bilginiz olsun, şu anda yapmıyorum. Evet, tekrardan Reyhancığım, demin seni görmemiştim. Hoş geldin. Safirciğim hoş geldin. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, o zaman ne yapıyoruz? Hemen e, başlıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki bizim tek düzen hesap planımızda bazı hesaplarımız var. Bu hesaplarımız zaten bizim bilançomuzu oluşturuyor. Dönen varlık, duran varlık, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklarımız var. Bunlar bizim bilançomuzu oluşturuyor. Bilançodan bahsedeceğiz. Bu bilançonun içerisindeki dönen varlık, duran varlık, kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynaklar, öz kaynaklar zaten bizim e, yevmiye maddelerimizi oluşturuyor. Yevmiye maddelerimizdeki hesaplarımızı oluşturmuş oluyor. Biz sizinle yüz kasadan başlayacağız ve burada görmüş olduğunuz bütün hesaplarda önemli olan, özellikle sınavda çıkabileceğini düşündüğümüz hesaplardan bahsedeceğiz. Ama e, komisyon, gene, gene, finansal muhasebe analiz olarak da bunu değerlendirebiliriz. Çünkü birbirleriyle bağlantılı biliyorsunuz ki. Hangisi hangi gruptadır değildir gibi bile sorular gelebiliyor. Hep size şunu söylüyorum. Amortismanda gidip de tanımını sormaz ama amortismanla ilgili bir sürü şeyler anlatıyoruz diyordum. E, gitti tanımını sordu. Yani komisyon artık hani o kadar kıyı köşe nereden soru geleceği belli olmayacak şekilde sorular sormaya başladı ki onun için biz her şeyi bileceğiz finansal muhasebe ile ilgili. Hep size şunu söylüyorum. Hedefim on altı on yedi tane. Hani yirmide yirmi çıkartabilmek hedefinde hiçbir zaman olmadım. Onu yapabilmem için bana yüz saat vermeniz gerekiyor ki her bir köşeden her bir konuyu anlatayım. Ama öyle bir zamanımız yok. Sizin de o kadar vaktiniz yok. Onun için on altı on yedi tane hedefimiz var. O hedef doğrultusunda size önemli olan bütün detaylardan bahsedecek şekilde bir program hazırladım zaten. Dönen varlıklar, duran varlıklar. Bunlar bilançonun biliyorsunuz ki aktifini oluşturuyor zaten. Hazır değerler, menkul kıymetler, ticari alacaklar, diğer alacaklar, stoklar, yıllara yaygın inşaat ve onarım maliyetleri, gelecek aylara ait gider gelirler, diğer dönen varlıklar şeklinde oluşuyor. Burada bizim için özellikle hazır değerlerde kasalarla ilgili sorular karşımıza gelebiliyor mu? Evet, birçok yere gelmiş. Özellikle kasa noksanı, kasa fazlalıkları ya da yabancı paralarla ilgili işlemlere dikkat edeceğiz. Alınan çekler, verilen çekler. Bunlarla ilgili önceden daha fazla soru geliyordu. Son zamanlarda çok fazla soru gelmemiş olsa da yine de bizim bilmemiz gereken en önemli hesaplardan. Bankalarla ilgili çok fazla soru gelmiyor ama tabii ki de bileceğiz. Diğer hazır değerler.
Menkul kıymetlerden her dönem mutlaka bir tane soru gelmiş. Gelmeye de devam ediyor. E, son sınavda mı yoktu? Tam şu anda hatırlayamadım. E, ama menkul kıymetleri her dönemde full soru geliyormuş gibi yine değerlendirip mutlaka bahsedeceğiz. Menkul kıymetlerin içerisinde hisse senedi alımı, hisse senedi satımı, e, satarken karşılık ayırma, karşılık ayırma, karşılık ayırdıktan sonra satışlar, karlar, zararlar, bunlarla ilgili bütün işlemleri sizlerle birlikte görüyor olacağız. Ticari alacaklarla ilgili alıcılar, alacak senetleri, özellikle reskontlar bizim için biliyorsunuz ki önemli. Reskontlardan birçok dönem sınav gelmiş, sınavda soru gelmiş. Yine gelme ihtimali çok yüksek. Onlara değineceğiz. Şüpheli ticari alacaklar ve alacakların karşılığı bizim için önemli. Bunlara yine değinmiş olacağız arkadaşlar. Karşılıklardan mutlaka, yani menkul kıymet karşılığı olur, şüpheli ticari alacaklar karşılığı olur, stoklarla ilgili karşılıklar olur. Ama mutlaka karşılıklarla ilgili yine sorular geliyor. Dikkat edeceğiz. Diğer alacaklar grubunda bizi çok önemli, hani personelden alacaklarla ilgili e, soru gelmez derim, çıkar gelir. Onun için hani bunlarla ilgili de mutlaka birer tane soru ekleyecek şekilde sizlerle paylaşımlarda bulunacağız. Stoklar bizim için çok önemli. Özellikle İşte ticari malların alımları, diğer stoklar, stoklarla ilgili değer düşüklüğünün ayrılması, satılan mal maliyetinin hesaplanmasındaki kayıtlar yine stoklar grubunda biliyorsunuz ki bunlara dikkat edeceğiz. Yıllara yaygın inşaat ve onarım maliyetleriyle ilgili çok fazla bahsettiğimiz bir yer değil. Çok fazla soru gelmişliği de yoktur. Hatta hiç gelmemiştir. Onun için çok değineceğim bir yer değil ama grup olarak bilmekte fayda var. Gelecek aylara ait giderler ve gelirlerle ilgili tahakkuklarla ilgili yüz seksen yüz seksen bir hesapları ile ilgili soru birçok yere gelmiş, yine gelebilir. Öğrencilerimin en zorlandığı grup. Bunun için bu dönem bu grubun üzerine çok daha değineceğim. Ee, yine bilmemiz gereken hesaplarımızdan bir tanesi ve gruptan bir tanesi. Diğer dönem varlıklarla ilgili e, yüz doksan hesaplarında yüz doksan yüz doksan dokuz arasındaki e, işte zaten kasada bahsederken sayın teselli noksanı ve fazlası zaten bahsetmiş olacağız. İşlemleri yaparken ücret bordrolarından bahsederken personel avansları ya da personellerle ilgili ya da peşin ödenen, ödenen vergilerle ilgili, yani mutlaka bunlara da değinmiş olacağız. Avanslarla ilgili mutlaka değinmiş olacağız ya da K D V tahakkukları ile ilgili e, bahsedeceğimiz gruplar dönem varlıklar içerisinde. Bunun haricinde duran varlıklar, duran varlıklarda işte ticari alacakların, e, ticari alacaklar bakın hem burada var hem burada var. Kısa vadeli ve uzun vadeli olmasıyla alakalı yine diğer ticari alacaklar. E, bunlar hani çok fazla fark etmiyor ama bizim için önemli olan bu grupta maddi duran varlıklar, maddi e, mali duran varlıklar, maddi duran varlıklar, maddi e, olmayan duran varlıklar şeklinde. E, mutlaka bunlardan sizlere bahsediyor olacağım. Özellikle maddi duran varlıklar grubundaki binaların alımları, arazi arsa alımları, tesisat alımları, demirbaşlar, taşıtlar, birikmiş amortisman bizim için çok çok önemli. Bunlarla ilgili yapılan, yapılmakta olan yatırımlar, avanslar yine çok önemli bir gruptur maddi duran varlıklar. Maddi olmayan duran varlıklarla ilgili sözellerden soru gelebiliyor. Şerefiye, haklarla ilgili ya da kuruluş ve örgütlenme giderleriyle ilgili daha önceden sorular gelmiş. Özel maliyetlerle ilgili daha önceden gelmiş. Yine avanslar kısmı. Hani e, köşe bucak gibi görülen bir kısım. Komisyon buradan ara ara soru sorup öğrenciyi şaşırtmayı çok seviyor. Özel tükenmeye tabi varlıklar kısmından çok fazla soru gelmiyor.
Olan, önemli olan kısmı mutlaka değineceğiz. Gelecek yıllara ait gider ve gelir tahakkukları bizim için yine önemli olan bir grup. Diğer duran varlıklar, burada özellikle elden çıkarılacak stoklar ve maddi duran varlıklar gibi. Ee, gelecek yıllara ihtiyaç stoklar gibi bölümlerden daha öncelerden de bahsetmiştim. Yine bahsediyor olacağım arkadaşlar. Hani nelerden bahsediyoruz, derslerimiz nelerden oluşuyor? Özellikle bunu hazırladım sizler için ki şöyle elinizin altında bulunsun. E, neler eksik, neler yapabilirim, nelerim eksik diye burada görün. Onun üzerinden e, tekrarlarınızı yapmaya çalışın diye arkadaşlar. Kısa vadeli yabancı ve uzun vadeli yabancı kaynaklar olarak kaynaklarımız var. Burada da yine önemli hesaplardan mutlaka ki bahsedeceğim. dört yüzlü hesaplar ve üç yüzlü hesapların arasındaki farklar, kredilerin çekilmesindeki durumlar bizim için önemli. Bunlardan bahsediyor olacağım mutlaka sizlere. Avanslar bölümü önemli. üç yüz altmış birden işte ödenecek vergi ve yükümlülükler bölümleri bizim için önemli. Bunları üç yüz seksenli hesaplar, gelecek aylara ait gider ve gelir tahakkukları, bunlar yine çok önemli. Bunlardan da bahsediyor olacağım sizlere. Ee, çok önem verdiğim hesaplardan bir tane, bölümlerden bir tanesi ise öz kaynaklar arkadaşlar. Öz kaynak grubunu hep söyledim, soru geliyor diye ve geliyor. Gerçekten geliyor. Hatta bazen iki tane, üç tane geliyor. Bizim için çok önemli olan bir grup. Ödenmiş sermaye grubu e, arasındaki fark, ödenmiş sermaye ile ödenmemiş sermaye ile ilgili işlemler, sermaye yedekleri, kar yedekleri bizim için çok önemli. Yani hiç sorulmayacak şekilde basit sorular geldi ama bunda bile yanlışlar yapılabildi. Bunlara değiniyor olacağım arkadaşlar. Tek düzen hesap planımız. Aynı zamanda bu bizim oluşturulan bilançomuz bizim için çok önemli. Aslında bir bütün olarak bizim dersimizi oluşturan hesaplar burada yer alacak arkadaşlar. Hemen bir de sizlerle birlikte gelir tablosuna bakmak istiyorum. Yine gelir tablosu çok çok önemli. Hep şunu söylüyorum. Bu sınava gelir tablosunu bilmeden lütfen girme. Çok önemli gelir tablosu. E, gelir tablosu elinizde mutlaka ama mutlaka şu şekilde e, bulunsun. Bunları sisteme yükleyeceğim. Dökümlerini alın. E, renkli renkli alın e, ve gelir tablosunu çok iyi bilelim. Gelir tablosunda her dönem mutlaka ya aşağıdakilerden hangisi gelir tablosu kalemidir değildir diye bile biliyorsunuz ki soru geliyor. Gelir tablosunun mantığını bileceğiz. Birlikte zaten bununla ilgili işlemler yapacağız, öğreneceğiz. Bunun yanı sıra gelir tablosunun kalemlerini bilmek çok önemli. Bakın biraz önce başladık size hesap, e, tek düzen hesap planında, bilançoda yüzde hesaplardan başladık. Adım adım hep ilerledi. Dönem varlıklar, duran varlıklar, yabancı kaynaklar, öz kaynakları oluşturuyordu. Ama bunların içerisinde altı yüzlü hesaplar yoktu. Çünkü altı yüzlü hesaplar bizim gelir tablomuzu oluşturuyor. altı yüzden başlıyor, altı yüz, altı yüz bir, altı yüz iki diye gördüğünüz gibi sıralamasında da yer alıyor. Aşağıya doğru devam ettiğinde burada diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar çok önemlidir. Diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar. Özellikle bu iki grupta aşağıdakilerden hangisi gelir ve karlar, diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar ya da değil e, zarar, gider ve zararlar diye bir soru geldi. Yine gelebilme ihtimali çok yüksek. Çok dikkat edeceğiz. En zor, en son sınavda hangisi geldi? Çalışmayan kısım gider ve zararlardan mı gelmişti soru? O mu gelmişti? Hatırlıyor muyuz? Hatırladık mı arkadaşlar?
Çalışmayan kısım gider ve zararları mı sormuşlardı bize? Oradan gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi gelir tablosu kalemlerinden bir tanesidir gibi bir şeydi sanırım. Çalışmayan kısım gider ve zararlar. Yani böyle bir soru hatırlıyorum. Şu anda çok net değilim. Ama oradan geldi. Daha önceki dönemlerde biliyorsunuz ki faaliyetlerden olan gider ve zararlardan, gider ve gelir ve karlardan o bölümden gelmişti. Yine gelebilme ihtimali çok yüksek. Bu gelir tablosunun mantığını da size örneklerle biraz sonra açıklıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunlardan bahsettikten sonra ilk haftamızın notlarına. Hızlı gitmiyoruz inşallah.